Paraşütle atlamak göze çok eğlenceli görülebilir. Ancak diğer sporlara göre oldukça tehlikelidir. Tüm dünyada yayılan bir öykü bu gerçekliği tüm çıplaklığıyla gözler önüne serer nitelikte. Bir gün maceracı bir paraşütçü hava durumuna bakıp iyi olduğundan emin olduktan sonra tek başına bir yamaca çıktı. Tam atlamak üzereyken havanın biraz bozduğunu fark etti. Ancak o kadar yol geldiği için atlamadan dönmeyi de canı istemiyordu. Uzun bir süre kararsız kalıp bekledikten sonra nihayet risk alarak atlamayı göze aldı. Derin bir nefes aldıktan sonra içinden bildiği tüm duaları okuyarak kendisini boşluğa bıraktı. Hızla yol alırken paraşütünü açarak hızını yavaşlattı. Müthiş bir manzarayı izliyor, son derece keyif alıyordu. Her şey yolunda giderken birdenbire korktuğu şey başına geldi ve yağmur yağmaya başladı. Hızla aşağı inmek için elinden geleni yapmaya çalışırken fırtına çıktı. Fırtına öylesine şiddetliydi ki onu yere yaklaşmaktan son anda alıkoyarak metrelerce yükseğe sürükledi. Neye uğradığını şaşıran paraşütçü çaresizce debelenerek aşağı inmek için gayret etti. Ancak her ne kadar çabaladıysa fırtına onu her seferinde daha fazla yukarı çekerek yere ulaşmasını engelledi. Ne yapacağını bilmez bir halde kalan paraşütçü öleceğinden emindi. Kendisi ve ailesi için Allah'a dua ederek bağışlanma diledi. Birkaç dakika sonra fırtına onu öylesine yukarılara çekti ki kendisini bulutların üzerinde yerden kilometrelerce yüksekte buldu. Burada oksijen seviyesi çok azdı. Bu yüzden bilinci kapanarak bayıldı. Kendisine geldiğinde biraz daha aşağı inmiş olduğunu gördü. Fırtınanın geçmeye başladığını zannedip sevinirken yeniden çıkan rüzgarlar onu tekrar yukarı çekti. Yine kendinden geçen paraşütçü uzun bir müddet kendisine gelemedi. Gözlerini açtığında bütün vücudu kaskatı kesilmiş, her yeri donup kalmıştı. Elini bile kaldıracak mecali yoktu. Derhal hareket etmeye çalıştı. Fırtınanın durmasından istifade edip aşağı inmesi gerekiyordu. Tekrar bir fırtına daha çıkarsa bu sefer şanslı olmayabilirdi. Donmuş vücudunu güç bela hareket ettirerek kurtardı. Sonra da kıskıvrak manevralar yaparak önce hızla gitmekte olduğu dağdan kendisini kurtardı, sonra da doğrudan aşağı kilitlenerek hızla indi. Yere çarpıp metrelerce sürüklenerek durabilen paraşütçü, kurulduğu için aldığı yaralara aldırış bile etmedi. İnince Allah'a sonsuz şükranlarını sundu. Eşyalarını toplayıp hemen arabasına doğru yol aldı. Birkaç saatin ardından arabasını bulup bindi. Hızla evine doğru hareket etti. Yolda giderken şehirde çıkan fırtına sebebiyle pek çok evin ve iş yerinin zarar gördüğünü, kullanılamaz hale geldiğine şahit oldu. Bütün bu manzarayı görünce kendisinin bu fırtınadan nasıl sağ çıktığına büyük hayret etti.
Eve gittiğinde karısının bütün televizyon kanallarına ve emniyet güçlerine haber verdiğini, paraşütle atlamaya giden kocasının eve dönmediğini anlattığını gördü. Evde gözyaşları içinde bekleyen karısı onu görünce çok sevindi ve boynuna atladı. Adam evin içine girip televizyona bakınca bütün kanallarda fotoğraflarının televizyon kanallarıyla kendisini ziyarete gelen yetkililer ondan başından geçen her şeyi anlatmasını istedi. O anlattıkça herkes hayretler içinde kaldı. Başına gelen olay eşine az rastlanır türden bir olaydı. Birçok insan ona geçmiş olsun dileklerinde bulunduktan sonra adam uzun bir süre daha yaşadığı olayın şokunu atlatamadı. Ancak yaşadığı bu olay onu paraşütle atlamaktan da alıkoyamadı. Sadece bir dahaki sefere atlamadan önce havanın iyi olup olmadığına dikkat etmesi gerektiğini öğrendi. Maceracı adam bir sonraki seferde çok daha dikkatli davranarak hem kendisini hem de ailesini düşünür şekilde hareket etmeye başladı.